Görüyorum, dedi. Önbilgin'in alkol tedavisi için hastaneye yatması gerektiğini belirten Akkaya, bu bilginin basında yer almadığını da vurguladı. Son olarak, Önbilgin'in avukatının kendisi hakkında hapis kararı çıkarıldığı yönündeki iddialarını da yanıtlayan Akkaya, böyle bir kararın eline ulaşmadığını ve itirazlarının kabul gördüğünü ifade etti. Kendi kendilerine mahkeme yapıp karar almışlar ama bu karar bana ulaşmadı. İtiraz ettik ve itirazımız kabul edildi, diyerek söz konusu iddiaları yalanladı. Deniz Akkaya'nın bu açıklamaları, eski eşi Efe Önbilgin'le arasındaki hukuki sürecin nedenli karmaşık bir hal aldığını gösteriyor. Akkaya, kızı Ayşe'nin velayetini elinde bulundurduğunu ve Önbilgin'in asılsız iddialarla kendisini itibarsızlaştırmaya çalıştığını öne sürüyor. Kamuoyunun yakından takip ettiği bu olayda Akkaya, hukuk çerçevesinde haklarını savunmaya devam edeceğini belirtti.